Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin Akşam güzelle Valorant rekabet maçındayız. Ayarları düşük oynuyorum bu sefer. Düşükte daha iyi oynuyorum galiba.
Kızdım ama.
Allah razı olsun bu sefer B geldikleri için.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Biraz geriden, biraz ileriden başlattım çünkü oynamama göre iyi mi oynuyorum, kötü oynuyorum diye. Normalde çok kötü oynuyordum arkadaşlar.
B var seksen. Phoenix içeride garaj. Low.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. İşte bunlarla uğraşıyorum.
Kill dog kardeşim.
Spike B'de.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Kanka midi salsana operatörüm.
Okey.
Jet operatörünün skin var mı?
Hayır yok.
İstersen benden al. Yağmacı var.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Pardon, ejdermiş şu an.
Eyvallah.
Lan yağmacı takılı sanıyordum. Neyse, sıkıntı yok.
Top mid.
Güldük eğlendik.
Top mid.
Ölme vakti.
Abi gene A giriyorlar. altı oldu.
Gözlerini kapatalım.
Mid infom yok, sadece top mid'e bakıyorum.
Aa aynen short'tan geçmiş abi. Short var, short var.
Ben Jetson o mid dön kanka.
Ben de amına koyayım. A giriyorlar gene.
Top mid var.
Şahin uçtu.
Tamam Sky kaç kanka, açılma açılma gel. Geriden oynayalım.
Short'a bakıyorum.
Güldük eğlendik.
Geçti sol.
Ölme vakti.
Ne görecekler?
Helal.
Dolduruyorum.
Helal.
Bravo.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Senin
Elinize sağlık.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Bir yardımcı olun hadi.
Yerleştiriliyor. Sağ ol canım.
İkinci işimiz biraz kill logluk yapalım ya. Killimiz azaldı.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Burası.
iki mid. iki top mid. Bir B-link. Yine top.
B var.
Ah, kızdım ama.
Abi short var ya.
Spike ortada düştü.
Aa Marshall. B giriyorlar. Mid'den. Mid'den B giriyorlar. Dikkat et Reyna.
Tam arkaya bakıyordum.
Gözlerini
Pazardalar pazardalar. Operatörümü almış olabilir karşı at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'de.
Spike yerleştirildi.
Çık bir daha.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Operatörle dikkat et.
Hileyim kardeşim.
Ne görecekler ki?
Körüm yok ki, vurur beni buradan.
Shoulder atabilirsin biliyorsan.
Atamıyorum, sıkıntı orada.
Okey o zaman.
İşte.
Anla kendine sağlık.
Yok abi atamıyorum shoulder ya, tek sıkıntım o.
Silahlar sadece bir araç. Boş boş ateş etmek olmaz.
Protokol atsana kanka.
Düşünmeniz lazım.
Protokol mü?
Teçhizat. Teşekkür ederim.
Kanka ezme beni ya. <laughs> Kanka atamıyorum shoulder'ı nedense.
Ben de atamıyorum zaten.
Jett top mid'den operatör bakacak. Çok piklemeyin. Yaklaşsınlar vuralım.
Ben short tutuyorum abi ya.
Okey.
Abi A giriyorlar. Tamam Sky geri dön istersen kanka.
Döneyim mi A'ya?
Dön abi dön dön, short var short var.
Orada.
Bir dikkat.
Çekilin yolumdan.
Bravo Reyna. Dikkat.
Geri side.
Dört side var canım bir. Diğer ikisi Vine'de olabilir, dikkat.
Bir düşman kaldı.
Aa operatörmüş yine. Bu operatör. Kılıçta çıkınca ben silah yok sanıyordum.
Ses vermeyin kanka oradan, ben arkalayacağım.
Chamber seni biliyor, seni biliyor Chamber. Oyalıyoruz biz.
Helal.
Bilmiyor, bilmiyormuş kanka.
Okey okey tamam. Eline sağlık.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor.
Evet arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Ee, birisi bana atabilir mi ya? Tam kalkan çıktı kanka.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Abi çok güzel bir takıma gel denk geldim ya. Çok iyi info veriyorlar. Çok iyi konuşuyorlar. Çok da nazikler. Şimdi ben ne yapacağım burada? Bir skin keyfi yapalım, değil mi? Ha ha. Hı hı. Vazgeçtim. Abi.
Top mid.
Titriyecekler.
O ne oğlum öyle?
Ben de vurdu. Geldi short. Gidiyor Neon. Bir de dönmüş olabilir.
yüz yirmi reis.
Ayakta kalan son
Abi ya az canım vardı.
Short geldi.
Short iki. Tamam birmiş short. Phoenix de A tarafında abi, dikkat edin.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Enti.
Dikkat dikkat.
Taraf değiştiriliyor.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Spike burada.
Abi Şerif oynasam ne kadar basarım? Yok dur. Hmm. Yok abi Şerif oynanmıyor ya. <laughs> Ya ben oynayamıyorum şu an. Da bilmiyorum, alabiliriz de site kör alalım ya. Ne yapacağız?
Aa. İki pik.
Hadi.
Yeter.
Dolduruyorum.
Sol short var.
Burası.
Elektrik de var.
Dolduruyorum.
Tarek gitti.
Gözlerini kapatalım.
Attım kör.
Elektrikte ne var?
Burası.
Bir düşman kaldı.
Heaven var. Tamam Heaven o da.
Last seven.
Burası. Bu sonuncu kim bilebilir?
Bravo, elinize sağlık.
Abi altmış vurdum ona ya. Herkesten asistim var.
Ha doğru.
Dur bakayım.
Ben biliyorum.
Abi olmaz böyle abi. As- asistim var. Kilim çalınıyor abi. Olmaz böyle.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Oğlum Reyne'de altmış vurmuşum. Vallahi.
Bence A stackleniyorlar. B'de retake'e bırakıyorlar.
O- Olabilir. De adamlar beş entry. Oğlum bir şey diyeyim, ben yeni fark ettim. Adamlar beş entry'ymiş ya. Olmazsa adam fake verip B'ye döneriz.
Av vakti.
Alarm botu kuruluyor.
Short var.
Ne görecekler ki?
Gözcü yerleştiriliyor.
Açığa kursana Reyna.
Buraya kurdum yeşile.
Orada.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Spike yerinde.
Short var.
Abi fazla açılmaya gerek yok ya. Gelin saatte kalalım.
Benim zaten sarmal bombalarım var. Arka var.
Şahin uçtu.
Buldum.
Kör oldu.
Gözlerini kapatalım.
A'da birden çok var.
Oh be, seksen dokuz.
Dolduruyorum.
seksen dokuz ne yok?
Temizlendi.
Hepsi arka bu arada. Tamam, spike patladı ya.
Bir düşman kaldı.
Biz mi savunma yapıyoruz onlar mı belli değil ya.
Harbi ya ben.
Sage nerede ya?
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Son- son anda.
Bu işi gerçekten
Yağmacı atsana kanka.
Spike burada. Bunu alırdan ki.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ben
Nasıl?
arkadan vurursun.
Alarm botu çıktı. Dolduruyorum.
Bravo.
Şahin görüş kısıtlanıyor.
Ne görecekler?
Dolduruyorum. B'de düşman var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ne görecekler?
Tamam, pazar piklemeyin abi.
Pazar operatör.
Gel abi sayda. Siz sayda gelebilirsin.
Ortada düşman var. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Yanlışla vuran ben de spat.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Dört olabilir o.
Biliyor, tahmin ediyorsam bu arkadan geliyordur. Aha, arkada arkada.
Kamera.
Galiba.
Geldi pazar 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 pazar. Ultiyle geldi. Dikkat edin.
Ultisi sıkıntı.
Bravo. Operatör vardı pazarda.
Ama ben doymadım.
Gerçi almayın ya, saldırı saldırı.
Nerede pazarda mı? Kafamıza göre ya.
Silah var.
Son sayı.
Ya nasıl da çaresizler.
Jet short'a pikleyebilirdi de boş ver artık geçti.
Atsana kill'i.
Bunu alıp sağ ol. Bunu alıp ki.
Sky alayım sana istiyorsan.
Bir yardımcı olun, sağ ol canım.
Harbi paramız var.
Sağ ol. İyiydi.
Titreyin.
Sağ ol.
Kaçın.
Alarm botu çıktı.
Şahin uçtu. Çekilin yolumdan.
Lovo.
A'da düşman görüldü. Şahin uçtu. Kör oldu.
Gözlerini kapatın.
Tarek.
Abi set varmış ya.
Alarm botu kuruluyor.
Alfa.
Kanka zorlamayın. B'ye girin direkt ya. Dön kill'i dön tek başına gelme.
Mid açılmış abi, mid açılmış.
Nerede?
Spike B'de düştü.
Mid iki. Abi ben kısıldım burada ya, çıkamıyorum.
Spike burada.
Çıksan.
Bir düşman kaldı.
Hele.
Ayakta kalan son
Arkadan geliyor işte.
Nerede?
oyuncu.
Arka garaj garaj. Garajda. Aldın ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike'ın orada pusuyor kanka.
Son otuz saniye.
Enti.
Ultim var yine.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Ben ulti oynayacağım ben de ya. Evet bir şey yok.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bir anda girmeyelim, yavaş oynayalım.
Dolduruyorum.
Haydi
Raze'in bombasını bekleyelim kanka ya. Şu Raze'in bombasını bekleyelim de.
Raze'in ultisi de var bu sefer, dikkat edin. Biraz geride oynayalım.
İşimizi kolaylaştırıyorlar.
Ay be abi. O kesin B'de tuttular.
Phoenix'in falan da ultisi var.
Tamam hemen yedik. Şunu bir de göstermiyor kanka, operatör var ya.
Dikkat dikkat. Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Tamam girelim artık.
Gözlerini kapatalım.
Alarm botu çıktı.
Dolduruyorum.
Abi vurun vurun.
Eğlence bitti. Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Pazarda O P var.
Spike kuruldu.
Bitti.
Dörke dikkat.
Av başladı.
Arka var, garaj var.
Garaj varmış.
Göstermeyin hiç bombalarım var.
Kanka şu körü.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Elinize sağlık.
İyi akşamlar, hoşçakalın.
Saldıranlar kazandı.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
Sen de kanka.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.